Tövbe kapısı açık. Zina da yapsa sahabe-i kiramdan zina yapan oldu mu? Oldu. Tövbe kapısı açık. Zina da yapsa sahabe-i kiramdan zina yapan oldu mu? Oldu. Maiz radıyallahu anh. Şimdi biz sahabeden üstün müyüz o sahabeden? Günah yapabilir, herkesin nefsi var. Yani sahabe günahsız değildi, bunu anlayın. Ama günahsız olma, hangi günah olsa da sahabe bütün evliyadan üstün müydü? Üstündü. Bunlara dikkat edin. Sizin ilminiz biraz az, kıt gidiyor. Onun için ne demek? Oo. Birisi diyecek ki şimdi sahabeden zinaden oldu dese siz ne derdiniz? Sus, ağzını keserim senin. Asla günahtan dolayı insanın mertebesi düşmez. Tevbe kapısı açıktır etsin. Velev ki bir büyük günah işledim. Mesela Allah muhafaza etsin. Hepimiz beşeriz. İmam-ı Rabbani mektubatta diyor ve eliyeznil arifu billah. Allah'ı bilen arif ki ben haşa öyle bir makamda değilim. Ama arifi billah olan en büyük veli bile zinaya düşebilir mi, düşemez mi? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri cevabında asla o makama gelen zina etmez diyemedi. Çünkü peygamber değil ki. Ne dedi? Ve kâne emrullâhi kaderan mekdûrâ. Allah'ın emri ezelde yazılmış, ne olursa, ne yazıldıysa başına gelir. Ha bu o günah olmaz manası ama tevbe eder, istiğfar eder, ısrar etmez. Israr etmeyince aynı makamına döner. Günah işlemek nedir yani? Adamın nesini eksiltecek? Günah işlemek nedir yani? Adamın nesini eksiltecek? Günah işlemek nedir yani? Adamın nesini eksiltecek? Ancak Allah tevbe kapısını açmış. Hemen tevbe edip, evet, günah meselesine geldiğimiz zaman cennet kim için hazırlandı? Uiddet lil muttakin. Takva sahipleri için cennet hazırlandı. Bak ayete şimdi. Daha kimdir? Vellezîne izâ fealû fâhişeten. Büyük bir günah işledikleri zaman, takva sahipleri büyük günah işlemez demiyor. Büyük bir günah işledikleri zaman, ev zalemû enfusehum yahut küçük bir günah işledikleri zaman, bak takva sahibi büyük günah işlemez demiyor. Şimdi sahabeden biri zina etmesi onun takva sahibi olmasını bozdu mu? Bozmadı. İçki içse bile bozdu mu takvanı? Bozmadı. Niye? Çünkü o günahta devam etmiyor ki. Zekerullah. Hemen Allah'ı düşünürler. Festagferu lizunubihim, günahları için istiğfar ederler. Yani günahsızlık diye bir ayet yok. Takva sahipleri günahsızdırlar demiyor. Hatta küçük günah yaparlar, büyük yapmazlar bile demiyor. Büyük küçük hangi günah yapsalar da Allah'a dönerler diyor. Ben ne diyorum? Benim yaptıklarım cemaati bağlamaz.
İyiliklerim varsa tabii ki Efendi Hazretlerimizin bütün hayırlar ondandır. Ona minnettarız. Bir kötülüklerim varsa nefsimdendir. Erde de ben ne diyorum? Benim yaptıklarım cemaati bağlamaz. İyiliklerim varsa tabii ki Efendi Hazretlerimizin bütün hayırlar ondandır. Ona minnettarız. Bir kötülüklerim varsa nefsimdendir. Erde de ben ne diyorum? Benim yaptıklarım cemaati bağlamaz. İyiliklerim varsa tabii ki Efendi Hazretlerimizin bütün hayırlar ondandır. Ona minnettarız. Bir kötülüklerim varsa nefsimdendir.